Site yönetimlerine düzenleme yolda. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın hazırladığı düzenlemede son aşamaya gelindi. Site yönetiminde görev alacak şirketler artık bakanlık tarafından yetkilendirilecek. Yeni mevzuata göre bu şirketlerin yürüttüğü faaliyetler ve yaptığı harcamalar da artık denetim altında. Bakanlığın yetkilendirdiği denetim şirketleri yılda en az bir kere denetim yapacak. Ayrıca kat malikleri de denetim talebinde bulunabilecek. Yetkilendirilecek şirketler rutin hizmetlerin yanı sıra otopark, bahçe ve sosyal tesisler gibi ortak yaşam alanlarının projelerine uygun olarak kullanılmasını ve işletilmesini sağlayacak. Ayrıca kazan dairesi, asansör gibi makine ve ekipmanlarının düzenli bakım ve kontrolleri, enerji verimliliği ve evsel atık yönetiminin düzenlenmesini sağlayacaklar. Noksanlıklar ve alınması gereken önlemler konusunda önce bina yönetimini ve kat maliklerini uyaracak, gerektiği durumlarda ilgili kurum ve kuruluşlara bildirimde bulunabilecek.